Merhaba değerli dostlar. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Aslında bu video biraz da bir önceki videonun devamı niteliğinde arkadaşlar. Yani Suriye'de yaşanan olaylar ve bununla ilgili bazı analizler yapmıştım. Tabii o analizlerde yine bazı astroloji verilerini kullanarak özellikle Türkiye'nin ve Tayyip Erdoğan'ın Solar Return haritasında bazı işaretler görmüştük orada. Şimdi kafamızda daha da oturdu. Bu videoda da arkadaşlar Türkiye nasıl bir hamle yapabilir? Bir olasılıktan bahsedeceğim. Yani hep söylüyorum, astroloji sadece olası hamleleri bize gösteriyor. Bu mutlak bir şey olacak anlamına gelmez arkadaşlar. Yani bizde de bu süreçten sonra devletin de bazı planları, hükümetin, devletin neyse olacaktır. Zaten bunun ilk ipucunu Devlet Bahçeli atmıştı. İşte Abdullah Öcalan mecliste konuşsun, PKK silah bıraksın falan fistan bir şeyler söylemişti. Bu videoda arkadaşlar buna dair bazı işaretler göstereceğim. Aslında Suriye olayı tabii ki mesela ben stratejik olarak en çok kaybeden Türkiye olduğunu düşünüyorum. Ama burada da ben hani bu Tayyip Erdoğan mıdır yoksa devlet içinde başka bir akıl mıdır? Bir planı olduğunu düşünüyorum. Bu planda şu arkadaşlar, Musul ve Kerkük, Musul taraflarının Türkiye'ye dahil edilmesi. Ama bir savaşta değil. Peki bu nasıl olabilir arkadaşlar? Şimdi ben bir senaryo çizeceğim önce size. Şöyle düşünün. Irak Bölgesel Kürt Yönetimi. Bir sorun çıktığını söyledi Irak merkezi yönetim Bağdat'la. Ve dedi ki <clears throat> biz Bağdat'la geçinemiyoruz. Bu durumdan şey değiliz. Ayrı hareket etmek istiyoruz. Ve sonra şöyle bir şey konuşuluyor. Türkiye geliyor. Biz Türkiye ile birleşmek istiyoruz. Ama bir şartımız var. Şartımız da şu. Türkiye'nin mevcut anayasası değişsin ve biz bir federasyon olarak anılalım. Kürt Federasyonu olarak, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniter yapısının değişmesi lazım.
İşte bu da bir bal. <laughs> Ağza bal çalınmak. Böyle bir senaryo olasılığı yüksek arkadaşlar. Bazılarınız şunu diyebilirsiniz ya işte ülkemizde bunu yapamazlar falan. Bunu zaman gösterecek arkadaşlar. Yapamayabilirler de bilemiyorum. Ama şunu biliyoruz ki 10 yıl öncesinde başkanlık sistemi Türkiye'de geçer mi dediklerinde kimse geçmez diyor. Yani büyük bir anketler şeyler başkanlık sistemine geçti. Şu olur mu deniyordu, o oldu. Bu olur mu? Yani arkadaşlar işte mesela Kürdistan kurulur mu? Türkiye Cumhuriyeti var olduğu sürece kurulamaz diyoruz. Olabilir. Ve bunu sağlayan da biz olabiliriz. Bu çok uzak bir ihtimal değil arkadaşlar. Bu belki 5 yıl sonra olur, belki 1 yıl sonra olur, belki 10 yıl, belki 20 yıl. İleride kurulacak Kürdistan'ın ana sebebi de bizim devletimiz olacak maalesef. Hani hep yıllardır Türkiye Cumhuriyeti Devleti hep böyle terörle mücadele etmiş falan fistan denirken öyle bir politika izledi ki bu izlediği politikada tam anlamıyla hani ya mesela kayyum atıyorsunuz. Resmen <laughs> hani Kürt kökenli insanlarımızı ülkeden soğutmaya yönelik. Efendim onlar da teröre şey yapsın, arasına mesafe koysun falan fistan. Arkadaşlar PKK terör örgütü çok kolayca bitirdiler. Çok kolayca. Ama siz mesela Doğu ve Güneydoğu Anadolu. Bakın en iyi askerler, en bilgili askerler bile her zaman şunu söylüyor. Burada politik ve ekonomik bir çözüm de gerekir. Tamam biz savaşırız. Ama bilinçli olarak politik ve ekonomik bir çözüm sunulmadı. O bölge daha çok kaçakçılık, özellikle uyuşturucu. Bakın bugün Türkiye'de en çok kara para kes orada dönüyor arkadaşlar. Ya bugün Türkiye'de yani mesela inşaat sektörü çok fazla Kürt kökenli insanlar var. Bir kara para aklanıyor. Bu insanlar o alana itilmiş durumda. Çok ciddi nüfus buraya doğru geldi. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dan ayrıldı. Ekonomik olarak geri bıraktırılmış. Eğitim, kültür geri bıraktırılmış. Yani resmen yani ben şu anda gördüm bir şekilde yani birileri Kürt devleti kurulsun diye bu ülkede ve bunlar daha çok milliyetçi görünümlü insanlar.
Ben tabii ki şeyi karışmıyorum arkadaşlar. Beni ilgilendirmez. Bir ülkenin kaderi ne olursa. Ben sadece bir vatandaş olarak işte hani sadece ülkesini seven bir insan değilim arkadaşlar. Ben gezegenimizi de çok seven bir insanım. İnsanları severim. Bir tarafsız gözlemci olarak inceliyorum. Hani bir vatanseverim. Vatanseverim. Vatanseverlik herkesin olması gereken bir şey. Ama devletlerin veya hükümetlerin birilerinin çıkar gruplarının fesatlığı da bu topluma dayatılamaz arkadaşlar. Şimdi bakın ben bir senaryo sundum. Musul işte bize dahil olur ve derler ki ya biz bir federasyon kuralım ve oradan da hani amaç şey Kürtleri kendi tarafımıza çekmek. Türkiye'de anayasasını değiştirir, artık bir federasyon olur. Bu bir baldır. Bu olasılık var mı acaba? Evet. Şimdi onu inceleyelim arkadaşlar. Bir önceki videoda Türkiye'nin Solar Return haritasını göstermiştim. Bakın Türkiye'nin Solar Return haritası arkadaşlar şöyle tekrar açayım. Solar Return haritasını göstermiştim. Uranüs DSC'de bunu incelemiştik. Tabii şuradan arkadaşlar bakın yine açıyorum. Bakın şu Solar Fire programında açtım. Şöyle şunu tekrar kapatayım göstereceğim. Bakın Türkiye'nin astrokartografi haritasını açıyorum. Şuradan açıları seçiyorum. Musul tarafında arkadaşlar bakın şurada Musul tarafında Ay tepe noktası bu bölgeye gelmiş ve Kuzey Ay düğümü ASC üçgeni var. Bunu tesadüf bunu gördüm arkadaşlar. Bakın Solar Fire programında astrokartografi haritasında ben kitabımda astrokartografi kitabımda arkadaşlar özellikle güneş dönüşü haritalarının öneminden bahsettim. Astrokartografide kullanımı. Aslında bütün return haritalar kullanılabilir. Ancak kitabı çok şişirmemek istedim. Bu bir şeydi arkadaşlar. Mesela Venüs returnlerinize bakabilirsiniz. Merkür, Ay return. Bunlar en azından o dönemle veya bakacağınız periyotla ilgili olasılıkları gösteriyor. Ama bu olacak anlamında değil arkadaşlar. Örneğin siz mesela şöyle örnek vereyim. Bir kadın figürü İstanbul'da yaşıyor. Ama Solar Return örneğin Venüs DSC üçgeni Trabzon'dan geçmiş. Bakın bir ihtimal gösteriyor. Belki Trabzonlu birisiyle tanışabilir. Ama olasılık. Ama olacak anlamında değil. Bu da öyle bir şey. Olasılık. Ama enteresan olan şu arkadaşlar. Bakın şuradan da Solar Return'u Musul'a ayarladım.
Ay tepe noktasıyla kavuşmuş. Gördünüz mü? Tam kavuşmuş. Şurada da haritada görüyoruz. Ve ilginç olan bir şey daha var. Ay neyi gösterirdi arkadaşlar? Ülke, vatan. Ama tepe noktası. Bakın bizim kanunlarla, yani bizim devlete katılması. Bizim ya da devletin planı. Orayla ilgili topraklara katmak. Şu anda İsrail Suriye'de toprak ele geçiriyor ya. Diyor ki İsrail devleti gitti, anlaşma şey oldu. Bizim de devletin buna yönelik bir politikası olabilir. Aslında bütün hani Devlet Bahçeli'nin söylemiyle oluşan bu durum, hani herkes ya ne oluyoruz, nasıl yani, niye Devlet Bahçeli böyle söylüyordu? İşte plan bu olabilir arkadaşlar. Musul bölgesinden Kerkük de dahil olabilir. Irak Kürt bölgesel yönetiminin Türkiye'ye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile bütünleşmesi. Bakın devlet MC. Peki başka bir işaret daha var mı? Burada var. Ne görmüştük şurada? Ay düğümü. ASC üçgen. Şimdi Kuzey ay düğümü ASC üçgen. Bakın 5 derece. 5 sayıcı Aslan burcu etkisi. Aslan, güneş, enerjiyi anlatır arkadaşlar. Kuzey ay düğümü. Ay düğümleri neydi arkadaşlar? Geçmiş, bugün, gelecek tarihi kayıtlar. Bizim çok geçmişten, hani misak-ı milli falan deniyor. Çok geçmişten gelen orada işte her daim hakkımızı, biz diyoruz ya hakkımız var. Biz zamanında demişiz ki tamam ileride şey olursa Musul bize gelir. İşte ay düğümleri de yükseleni üçgen bunu anlatıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben işte bu solar return harita nedeniyle önümüzde en az bir 7-8 ay içerisinde veya belki birkaç ay içerisinde böyle bir hamle olasılığını ciddi olduğunu düşünüyorum. Ancak solar return haritalar arkadaşlar sadece olasılık. Yine kitabımda örnek olarak mesela belirttim arkadaşlar. Örneğin kardeşim Özbekistan'da iş teklifi aldığında o sene bakın Mersin'deydi. Solar Return'de Mersin'de geçti. İş teklifini aldığında Özbekistan'da Taşkent Bakan Baş Yardımcısı şey yaptı. Güneş tepe noktasını üçgen Taşkent. Bakın orada olumlu bir enerji var. Daha önce de orada bir çalışmış. Ama o sene Solar Return orada girmedi. Şimdi bazen astrologlar şöyle bir şey yapıyor. Solar Return bir gün oraya gidin. Orada Solar Return'ünüzü yapın. O seneniz öyle geçer. Ya arkadaşlar gerçekten hiçbir veriye şeye dayanmayan bir yer. Öyle değil arkadaşlar. Bakın burası da öyle. Biz Ankara Solar Return'ünü Musul'da mı kutluyor? <laughs> Allah Allah. Ama bu bir bilgi veriyor. Burada bir enerji var. Türkiye'nin konsantrasyonunun burası olabileceğini söylüyor.
Devletin konsantrasyonunun ve Devlet Bahçeli'nin Öcalan çıkışı ve bu adımlarında bu olabilir. Belki perde arkasında İsrail ve Amerika ile gizli bir anlaşma yapılmış olabilir. Bu bölgeyi şöyle arkadaşlar. Şimdi Irak merkezi yönetim daha çok Şii ağırlıkta. Şimdi mesela buradan bir darbe vurmak istiyor olabilir. Yani bir tarafta İran'ı bloke etmek için, Şii etkisini kırmak için. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu riskli bir adım. Onu sonrasında anlatacağım. Yine arkadaşlar burada bir şey daha görüyoruz. Jüpiter tepe noktası karesi Bağdat. Yani Bağdat hükümetiyle bir anlaşmazlık, gerilim. Jüpiter, bakın yasalar, uluslararası yasalarla ilgili Bağdat hükümetiyle ilgili bir gerilim. Yani bu çok ciddi bir olasılık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın işte oyun kurma nedir? İsrail, Amerika şey yaptı. Türkiye bu balı verdi ağzına. Ve biz federasyon olduğumuzu düşünün. Bir, Şii etkisini iyice bloke ediyor orada. İran'ı falan. İkincisi, bir süre Kürtler güvende kalacaklar. Üçüncüsü, atıyorum belki 5 yıl 10 yıl sonra. Kürtler dedi ki biz ayrılmak istiyoruz federasyon. Referandum yapacağız. <laughs> Nasıl önleyebilirsiniz? Ya bu hani Türkiye'ye de bir şeydir. Hani Türkiye'yi bölmek istiyorlar. Savaşmadan ya. Savaşmaya gerek. Türkiye sonra işte efendim biz öyle izin vermeyiz. Askerle gireceğiz falan. Arkadaşlar bunun ambargosu var, şeyi var. Yani çok zor. Yani uluslararası alanda tabii ki biz öyle ne Ukrayna'yız, ne Irak'ız, ne Suriye'yiz. Yani sonuçta köklü bir devlet geleneğimiz var. Yani mesela biz olaylar hep şey, Amerika, İsrail çok güçlü olabilir. Bakın hep bunu söylüyorum. Müthiş bir akıl var adamlarda. Ama burada böyle şey değil. Ne kadar devleti hani aşılsa da o gücü yani ne kadar sistem içerisinde çok ciddi sorunlar yaşasak da yani mesela cemaat çıkmış bilmem ne, şimdi başka cemaatler yerleştirilmiş, o su bu su, ne kadar şey yaşasak bile ya düşünün ya biz devlet olarak hani halen o devlet bilgisi, devlet gücü falan <laughs> Ukrayna ile bile kıyaslanır. Yani mesela Ukrayna ya, <laughs> ya devlet bile değil. Zaten ondan dolayı Zelenski gibi biri geldi. Şu anda Ukrayna devleti yaptığıyla Rusya'ya hizmet ediyor. Açık söyleyeyim. Toprak şart. Rusya normalde nasıl girsin Ukrayna'ya?
Zelenski sayesinde. Biz de diyoruz ki Rusya batağa saplandı. Yani Allah bizdeki gibi saçma sapan bu düşünürleri başka ülkenin başına bela etmesin diyor. Bak samimi söylüyorum. Yani geçen videomda da söyledim. Türkiye'de ağzı olan konuşuyor. Ben de artık yorum yapacağım. Yani astrolojiyi kullanarak bu yorumları yapıyorum ama bu konularda uzman olduğumu iddia etmiyorum. Sadece naçizane bir vatandaş olarak yorum yapıyordum ama eğer böyleyse bunlar bu akılda. Yani hiç adam bilmediği alanda, yani asker diyor ama ya ben asker, yani o konularda bilgili değilim. Ya inanın benim yani askeri sistemden, teknoloji konusundaki bilgim hepsinden çok çok daha iyi ya. Ya ben şahsen üzülüyorum kendi adıma. Ya adam kalkmış mesela S-400 füzesiyle vurur diyor. S-400 hava savunma sistemi ya. <laughs> Bir de yüksek irtifa savunma sistemi. Yani hava savunma sistemleri de kendi içinde bir katman katman ayrılıyor. Yani tamam onu bilmiyor. Ya S-400'de bir yer vuramaz. S-400'de gelen uçak füze falan onları vurabilir. Yani anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Hayretler içerisinde kalıyorum ya. Yok yani herkes çok bilge, stratejik deha. İşte Amerika tuzağa düşüyor. Amerika Orta Doğu'da bataklığa saplandı falan. Şimdi görüyoruz ki ne bataklığı ya? Ne diyorsunuz siz? Büyük Orta Doğu projesi çöktü. <laughs> Ya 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 ya. Bu. Bakın muhalifi iktidarı yakını fark etmiyor. Ya Türkiye'de bir strateji mesela bir Erol Mütercim. Erol Mütercimler çok ortalama. Bakın ben kendisini küçümsemek için demiyorum. Sadece belirli kitaplar okumuş. Kendince fena hiç yani ben mesela Erol Mütercimleri bile hiç böyle bir stratejik bir zeka olarak gözükmüyor. Yani şeylerinden değil, yorumlarını beğenip beğenmemeyle ilgili yok. Yani elimizdeki gördüğüm en gene hani biraz stratejiden anlayan falan dedim. Yok arkadaşlar. Şimdi mesela ben Henry Kissinger'ın yazısını okuyorum. Bir gün bir yazısını okudum. Arkadaşlar ya adamın yazısı, adamın makalesi bilgi dolu ya. Boşuna mı adam Rockefeller ailesinin en sağ kolu olduğu Amerika'nın ve sadece Amerika'nın değil dünyanın dış politikası yani uluslararası ilişkilerinde çok önemli bir konuda. Boşuna mı ya? Mesela benim uzmanlık alanım değil. Ama bakıyorum arkadaşlar bir şey görüyorum yani nasıl söyleyeyim? Dış ilişkiler alanında adam sanki bir Einstein. Ya müthiş bir deha ya. Yani okuduğunuzda anlıyorsunuz arkadaşlar. İşte onunla bir şey vardı. Yine diğer demokratları destekleyen Brzezinski. Bakın ikisi, birisi cumhuriyetçilerdendir. Henry Kissinger, Brzezinski demokratlardan. İkisi de Rockefeller'a çalışır.
Yani o da ayrı bir dehaydı. Hatta Brzezinski bazı noktalarda hep Kissinger bile birbirleri de şey yaparlardı ama düşünceyi çatışıyor arkadaşlar. Yani örneğin Taliban politikası, El-Kaide'nin kurulması falan Brzezinski dehasıdır. Ya Amerika'nın bu şu anda hep bu dinci örgütler falan kurması arkadaşlar Brzezinski'nin stratejik aklıdır. <laughs> Bunlar evet bir sistem, bir dünyada oyun kurarlar. Müthiş bir akılları var. Biz de ancak oyunu bozarız gibi görünüyor. Ne bozması ya? Al Suriye işte gördük. Şimdi işte arkadaşlar bir bal da Türkiye'ye çalabilirler Musul'da. Tabii vatandaş da galyana gelir. Büyüdük. Petrolümüz var. Az federasyon olsun ya ne olacak? Bak ben federasyona karşı değilim. Ama orada önerilen federasyon bir şarta bağlı olur. 5 yıl geçer atıyorum. Kürtler, oradakiler der ki biz referandum yapacağız. Türkiye bize haksızlık yapıyor. Referanduma gidiyoruz. Türkiye dedi ki referandum referandum tanımıyorum. Yaptırmıyorum. Tüm uluslararası şeyde bloke edildiğinizi düşünün. Bu sefer bir iç savaşa gider bu. Ve dışarıdan da aynı Irak'a şey yapılan operasyon gibi düşünün. Belirli yerleriniz vuruluyor. Hiç yapmadan. Bakın her şey olabilir. Abi Türkiye tabii ki diğer ülkeler gibi değil. Bir Irak değil. Suriye değil. Hele Ukrayna hiç değil. Yani lokma bile değil Türkiye. Öyle ağızlarına bir şey atmak için. Ama işte gerek yok. Gerek yok arkadaşlar. Yani Musul petrolümüz olsun diye şey yapmak yani gerek yok ki zaten Musul'dan ucuza petrol alıyoruz. Bizim hakkımız mesela Ertan Özyiğit, Üstaklep diye bize oraya verecekler ya. Bize başkası niye bir şey versin ya? Ertan Özyiğit bak çok benzer düşünürüz. Mesela ben de Rusya ile Amerika'nın şey olduğunu düşünüyorum. Ama ondan bir farkım var. Ertan Özyiğit çok o güçleri çok derin ayıran. Bu arada ben de o güçlere karşı değilim arkadaşlar. Dünyanın böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Üst akıl diyor, şey diyor, bir şeyi olan Amerika gelecek, 3. Dünya Savaşı çıkacak, dünya şöyle bir yok edecek. Ben öyle düşünmüyorum. Dünyada hiç kimse bir yere tesadüf gelmez arkadaşlar.
Ama bize de Musul'u verecekler, o güçlü bir Türkiye ihtiyaçları var gibi Türkiye'yi gazlamaya da hiç gerek yok. İşte oralarda Ertan Özyiğit'ten ayrılıyorum. Oralarda farklı düşünüyorum. Gelecekler Türkiye'yi şey yapacak. Ya neden yapsın? <laughs> Bu kadar devlet geleneği güçlü bir devlet. Bakın Türkiye'yi 20 küsür yılda ancak bu kadar yumuşatabildiler. Halen bakın Amerika öngöremiyor. Türkiye'ye bir şey olsa bir çatışsak ne yaşarız? Biliyor. Türkiye Kıbrıs'ta gördü. Biliyor arkadaşlar. Rusya da biliyor. Bakın Rusya doğrudan Türkiye karşısına almaz. Ama ne yapar? Bir durum olur Türkiye, ben görmüyorum. Enerjide bağımlıyız. Ya bazen hani şey diyor, biz Türkiye Esad işte Nadik yaptık. Rusya da bize şey yapacak. Yani yapmaz. Ama bir durum olur. Rusya, Türkiye ben sana destek vermem. Çok basit ya. Niye Rusya Türkiye ile gerilsin? Destek vermez. Bitti. Artık Türkiye'nin oyun alanı kalmadı. <laughs> Tayyip Erdoğan. Tabii şimdi zaman ne gösterecek arkadaşlar? Musul'la ilgili bir gelişme olabilir. Bu genişleme de işte bir federasyona itebilir. Gelecek sene Türkiye, bu sene artık şu anda Jüpiter Türkiye'nin MC'sine kare. Satürn 17 derece balığa gelecek. Polar Ark Güneşi 17 derece kovada. 17 bakın. 17 sayısı arkadaşlar plütonik bir derecedir. Değişim dönüşümle de alakalı. Solar Return'ümüz bu sene Akrep'te, MC'de 8'di. Bakın değişim dönüşüm. Akrep temasında bir şey daha söylemiştim. Mesela anayasa değişip, ülkenin temel yapısı değişip dönüşme. Evet, böyle bir şey, bir durum, risk var arkadaşlar. Yani bir değişim dönüşüm durumu olabilir. Anayasal değişim. Jüpiter retro sonra tekrar ileri gelecek. Yanlış bilmiyorsam Şubat Mart gibi tekrar Türkiye'nin Nisan'da olabilir tepe noktasına kare açı yapacak. Yani devlet anayasasının değişip dönüşmesiyle alakalı. Tayyip Erdoğan Jüpiter'i 16 derece ikizler. Ülkemizin tepe noktası 16 balık kare. Yani Tayyip Erdoğan gerçekten ülkemizin anayasal sistemini değiştirmeyi istiyor. Ama şu anda o güçte mi hep birlikte izleyeceğiz. Benim şahsi fikrim artık o güçte olmadı. Artık gerçekten final zamanı oldu. Son hamlesi de bunu da yapmaya çalışacaktır. Ama işte burada gücü yetmeyebilir arkadaşlar. Çünkü artık şu anda hiçbir gücü yok. Ne ya diyebilirsiniz basında orada. Hayır. Tayyip Erdoğan'ın en büyük gücü halktan desteğiydi. Bakın 7-8 yıldır doğru yatırım görebiliyor musunuz ya? Bir yere bina hiçbir şey yok.
Ekonomi çok kötü. Her tarafta suç oranları patlamış. Yönetim çok kötü. Yani bu saatten sonra yeni bir son hamle, Musul'da katalım, bir kahramanlık hikayesi çıkabilir mi? Yani algıyı yönetiyorlar arkadaşlar. Olabilir de. Tamam, biraz da ömrü uzar. Sonra bak ben yine söylüyorum. 2023 seçimini kazanması stratejik bir hataydı. Ve artık Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti hep tarihte kötü hatırlanacak. Çünkü artık hiç böyle iyi anımsanacak bir şey var mı? Hastaneler yaptık. Şu anda hiç iyi anımsanmıyor. Çünkü hep onun dönemi en büyük problemler. Irak, Suriye Savaşı, Türkiye mülteci akınına uğradı falan. İşte ama ne yapıyorlar? Tayyip Erdoğan döneminde şöyle yaptık falan. Bakın algı yönetimine bakar mısınız? Türkiye tarihinin en kötü dönemi. Algı oyunu. Baş edemezsiniz arkadaşlar. Yani fikir yarıştıramazsınız. Çünkü öyle şeyler söylüyorlar ki yani bunu tanımlayamıyorsunuz ya. Bunun uzmanı olmuşlar. Ben gerçekten baş edemem. Ben hayatta şey yapamam arkadaşlar. Yani nutkum tutturuyor bazen. Ne diyeceğimi bilmiyorum ya. <laughs> Ya öyle hikayeler var ki arkadaşlar. Video bitmeden önce paylaşayım. Bakın iki tane örnek anlatacağım. Bir gün biriyle konuştum. Dedim ki ben herkesle çevrem, herkesle konuşurum arkadaşlar. Çok sıkı Tayyip Erdoğancı. Bana dedi ki biz dedi bir sistem yaptık dedi. Rusya'dan aldık. Şu anda Rusya'nın S-500'ü bile yanında hikaye. Şu anda Amerika ile Rusya bizim bu yeni hava savunma sistemimizi öğrenmeye çalışıyor. Şu anda hiç dünyada kimse diyor. Düşünün ki Rusya hava savunma sisteminde yani 70-80 yıllık tecrübeye sahip. Yani birbirinden envai çeşit şeyleri var. Biz S-400'ü alıyoruz, sonra da bunları hava savunmada geçiyoruz. Neyse, belki öyledir. Diğer bir hikaye arkadaşlar. Bakın bunu bana söyleyen kişi üniversite mezunu bir insan. O da Tayyip Erdoğan. <laughs> Gülüyorum, kusura bakmayın. İşte biz Libya gemimiz gidiyormuş. Fransa gemisi bizim gemimizi durduruyor. Bir anda bizim gemimiz ortadan kayboluyor. Libya'da limanda çıkıyor. Fransa bunun sırrını öğrenemiyor. Işınlanma teknolojisi bizde var dünyada sadece arkadaşlar. Amerika, Rusya hiç kimse bilmiyor. Bana anlattığı bu. Arkadaşlar öyle enteresan. Bakın balık burcunun negatif yanı algıyı yönetmek. Negatif anlamda da ya. Çünkü amaç doğruluk değil. Hayallere şey yapmak. İşte Tayyip Erdoğan'da Güneş, Balık, Merkür, Venüs, Balık. Sizin algılarınızı hayal alemine ışınlanma diyor ya.
Şu anda siz çoğu insan bilmiyor ama arkadaşlar bunlar kendi içinde şöyle düşünüyor. Şu anda bütün dünyayı değil galaksiyi bizim Tayyip Erdoğan yönetiyor. Şaka yapmıyorum. Amerika herkes çok korkuyor Tayyip Erdoğan'dan. Herkes ona kul köle. Herkes o. Türkiye şu anda o kadar ilerlemiş ki şu anda mesela Amerikalılar kuyruklarda, Almanlar peynir ekmek bulamıyor. Vallahi şaka yapmıyorum. Bir hikayeler dönüyor arkadaşlar. Aklınız durur. Ama algıyla bir yere kadar gidersiniz. Balık burcu bakın. Güzel yanı nedir? İnsanlara hayal şeyi vermesi, algıyı genişletmesi. Ama negatif, her burcun negatif yanı var ya. Negatif yanı da maalesef insanlara yalan, yanlış hayal satması. Mesela yay burcu doğrulukla alakalı, negatif yanı fanatizm maalesef. Her burcun bir gölge yanı var. Her burcun iyi yanı var ve gölge yanı var. Onu bilerek hareket etmek lazım. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Evet. Prenses Diana'nın videosunu artık şey yaptık ama kimse kusura bakmasın. Yine önemli konular gelirse artık, çünkü o acil bir konu değil arkadaşlar. Prenses Diana ve sonrasında da Kraliçe Elizabeth reptilyan mevzusu. Ben de reptilyanların varlığını bir şekilde araştırıyorum arkadaşlar ama var mıdır emin değilim. Ama ilginç bir şey yakaladım. Yani olursa da şaşırmam. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.